Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ile Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından yayınlanan son depremler listesi verilerine göre İskenderun Körfezi'nde korkutan bir deprem meydana
geldi.
Sarsıntılar Hatay, Adana ve Mersin illerimizde de hissedildi. Son dakika depreminin ardından vatandaşlar panik yaşadı. İşte son dakika deprem haberinin detayları. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı İN sürekli olarak güncellediği ve kamuoyuna duyurduğu son depremler listesine göre İskenderun Körfezi'nde saat 22.22'de 3.5 şiddetinde bir son dakika depremi meydana geldi.
AFAD
Yerin 9.68 kilometre derinliğinde meydana gelen deprem Hatay, Adana ve Mersin illerimizde de hissedildi. Sarsıntıların ardından çevre il ve ilçelerde yaşayan vatandaşlar da panik yaşadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizlere destek olarak en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz, hoşçakalın.